Arkadaşlar merhabalar. otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Ee, sizlerden gelen e, hatırlatmaları değer, e, değerlendiriyoruz. Bu sefer e, Tolga, e, takipçi kardeşimiz Tolga'dan geldi. Tolga hatırlattı. Abi dedi, şuna bir bakar mısın? E, evet arkadaşlar, yine e, yine e, bir şey heykelimsi dağa taşa yazılan, hem de benim memleketimi, yani memleketim memleketimi meşgul etmişler, işgal etmişler. Ee, şeymiş şöyle, e, Atatürk portresi siliniyor. Ressam Mustafa Aydemir ve üç bin gönüllü asker yapmıştı. bin dokuz yüz seksen iki yılında vatani görevini Erzincan'da yapan ressam Mustafa Aydemir, Keşiş Dağı'na üç bin gönüllü askeriyle birlikte yüz yetmiş altı metre boyundaki Atatürk portresi oluşturdu. Yaklaşık bir ayda yapılan Atatürk portresi bozulmaya yüz tuttu. yüz sıra dışı sanat eserinden biri seçilmiş dünyanın en büyük portresiydi. İyi halt ettiniz. İyi halt ettiniz değil mi? üç bin askeri oyaladın orada, değil mi? Biliyorum ben Erzincan'ın dağlarını. Ee, işte çoğunu şeye bırakmışlar biraz. Ne derler? Odunu mudunu falan yemişler, ağaçları ağaçları. Madem faydalı bir iş yapacaktın, bir kere orayı kurak tutuyorsun. Bir, o yüz, ne derler? Kaç metre? yüz altmış metre boyunda. Oraya o üç bin askeri toparladın. üç bin tane ağaç dikseydin daha faydalı olmaz mıydı? Oksijen alırdık, bilmem ne alırdık, edirdik. Yani bu ne olacak böyle? Yani oldu olacak bütün ülkeyi böyle kapat abi. E, solda gördük, sol tarafta batıda e, Buca'ya diktiniz dağ, dağ bilmem kaç milyon lira harcadınız. E, taşı diktiniz oraya, putu. E, şey getirdiniz Erzincan'a, bunu, bunu, bunu bununla işgal ettiniz orayı. Yunanlı işgal etmedi, siz ettiniz orayı. E, şey şimdilik ha e, Artvin'e e, o noter, noter adamın bilmem kaç milyon harcayıp o güzelim dağ, yeşil dağ e, betonlaştırması, oraya yine bir put heykel dikmesi. E, neyse biraz daha şeye geldiğin zaman sanırım Ardahan'da değil mi? O neyse gölgeyle idare ediyorsunuz. Orayı sitle çevirdiniz. Ne olacak abi böyle? İşiniz, işiniz gücünüz yok mu sizin ya? Şimdi neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Silinmek üzereymiş. üç bin asker daha istiyor. Onu tekrardan orayı şey yapacak. E, orayı kirletecek yine bak. Yani ağaçlandıracağına orayı yine kirletecek. Neymiş Amerika'da bilmem ne dıdımın dıdısı bir şey, e, sanat galerisi birinci seçmişmiş. Böyle de birbirlerini ödüllendirirler.
Neyse. Siliniyor. Çok önemli. Aman Allah'ım. Çok ha, başımıza bu belayı açan da şu adam. Mustafa Aydemir denilen adam. İşgüzar işte bak. Utanmadan bir de gösteriyor. Marifetmiş gibi. Ulan oraya ağaç diksen olmaz mı? Ama üç bin askeri oyalıyorsun orada. Ha? Ha, iyi bir, iyi bir halt mı ettin ha? Şuraya bak. Bak bak bak. Bir de kitap da yazmış. Şuraya bak, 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 bak bakın arkadaşlar. Ee, çalışırken bak töke, ne yapıyorlar görüyor musunuz? Kömürle mömürle buraları kapatıyorlar ha. Türkiye'nin Türkiye'nin uzaydan görülebilen tek eseri. Ne eseri lan? Zamana yenik düşüyor. Eser. Allah'ım ya. Bunlar bizi çıldırtmak için çalışıyorlar ya. Bu sistem bizi çıldırtmaya çalışıyor her alanda. Manukyan'la, Sedat Peker'le, e, şeyle, Bülent Ersoy'la. Yok abi, onu ayrı, ayrı bir video yapacağım. Yok. Şuraya bak. Ne diyor başka? Dünyanın, Türkiye'nin en büyük portresi. O tepe artık Atatepe. Dağdan bakan gözler. Kitap. Yazdığı kitap. Ne diyor başka? Evet. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle aşağı doğru inip iki tane de yorum bakalım. Ne diyor burada? Gittiklerinde hepsi hallolacak diyor. Ne demek istemişse. Alper ne demiş? O uzaya çıkanlar hem resim, hem resim heykel sanatla uğraşan hem bilim yapıp hem de tarihlerini ve devletlerinin kurucularını unutmadıkları için uzaya çıkabildiler. Boş boş konuşmayın demiş. Ne demek istemişse. E, tam H C Ahmet Kul Polat ne demiş? Tam H C P zihniyeti. Bir kere de bilim, ekonomi, savunma alanında dünyanın en büyük faydalısı yapın. Ha şöyle ya. Yani. Evet arkadaşlar. Neyse. E, durum bu. E, otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? E, yani çok önemli bir tehlikeyle karşı karşıyaymış. Silinmek üzereymiş. E, yeniden, e, yeniden bunun yapılması gerekiyormuş. Yani ağaç dikilmesin. Buralar böyle şey kalsın yine. Kıraç kalsın. E, bir de üzerine e, kesin kömür mömür falan da kullanıyorlar. Neyse abi ya. Neyse bunlar, bunlar bizi şey üzerine kurmuşlar bu sistemi. Milleti çıldırtmak üzerine kurmuşlar. Oynuyorlar. Resmen oynuyorlar abi bizde. Peki.